Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Zelenski, daha fazla savaş uçağı istiyoruz. Zelenski, Ukrayna-Rusya savaşının başlangıcından bu yana İngiltere'ye ilk ziyareti kapsamında İngiltere Parlamentosu'nda Avam ve Lordlar Kamarası üyelerine hitap etti. Devlet başkanı olduktan sonra İngiltere'ye ilk ziyaretini 2020'de düzenlediğini hatırlatan Zelenski, Churchill Savaş Odaları ve Müzesi'nde eski Başbakan Winston Churchill'in koltuğuna oturduğunu ve burada görevlilerin kendisine ne hissettiğini sorduğunu anlattı. Zelenski, "O an bir şey hissettim ancak o hissin ne olduğunu şimdi anlıyorum, tüm Ukraynalılar da biliyor ki sadece cesaret sizin hayal edilemez zorlukları aşmanızı sağlar, bunun da ödülü zaferdir, diye konuştu. İngiltere'nin savaşın ilk gününden bu yana Ukrayna'nın yanında durduğunu ifade eden Zelenski, savaşın ilk saniyelerinden itibaren Büyük Britanya, dünya nasıl tepki vereceğini bilemezken yardım elini uzattı. Boris, eski Başbakan Boris Johnson, sen diğerlerini imkansız görünen anda bir araya getirdin. Teşekkür ederim, şeklinde konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.